Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Diyetisyen Büşra Keskin. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir yeşil içecek hazırlayacağız. Vakit kaybetmeden geçelim. Evet arkadaşlar, bu içecek için ihtiyacımız olan malzemeler bir bardak süt, şöyle bir adet muz, bir tatlı kaşığı ile bir yemek kaşığı arasında keten tohumu ben öğütülmüş olarak kullanacağım. Sizler normal olarak da kullanabilirsiniz. Şöyle 4-5 dalda ıspanağım olacak arkadaşlar. Duruma göre bal da ilave edebilirim en son aşamada. Evet arkadaşlar, ıspanaklarımızı yıkamaya geçelim. İyice yıkamamız gerekiyor çünkü şöyle biraz sulu topraklanmış olabiliyor. Efendim annem? Neye izin var? O ne kızım? Tamam, sen git, ben gelip bakacağım. Tamam mı anneciğim? Görüyorsunuz. Peşimden ayrılmıyor sağ olsun. <laughs> Şaka bir yana da Allah yokluklarını vermesin tabii ki. Evet, ıspanaklarımızı şöyle bir güzel yıkadık. Şöyle. Yemyeşil. Bayılıyorum yeşil renge de hastayım arkadaşlar. Şimdi bu malzemeleri blender'a ekleyeceğiz ve zıtlatacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, malzemeleri blender'a ekliyoruz. Şöyle ıspanaklarımızı koyalım. Bu smoothie tarifi gerçekten hem pratik hem de böyle pratik kahvaltı yapmak isterseniz, acil evden çıkma gibi durumlarınız olursa veya o gün kahvaltı yapmak istemiyorsunuz da öğününüzde geçiştirmek istemiyorsunuz, işte bu içecekten destek alabilirsiniz. Şöyle keten tohumumu ekliyorum. Bir bardak sütümü de ilave ediyorum. Ve tabii ki muzumu da ekliyorum. İçeceğimizi yaptıktan sonra bunun kalorisini de hesaplayacağız. Öğün yerine tüketmemiz gerekiyorsa yanına bir şeyler eklemeli miyiz? Ya da ara öğün niyetine tüketmemiz gerekiyorsa ne kadar tüketmeliyiz? Bunu da paylaşacağım sizlerle. Evet arkadaşlar, bu aşamada verdiğim rahatsızlıktan dolayı özür dilerim. Belki de bunun sesini kapatırım. Çok cızırtılı çıkarsa. Hadi bakalım, bismillah. Bu arada benim kız da içeride uyuyor ama küçük olan. İnşallah uyanmaz. Bence bu kadarı yeterli.
Evet, tekrar süt bardağımıza karışımımızı geri dolduruyoruz. Oh, harika görünmüyor mu? Vallahi ben böyle diyet smoothie'lerine, farklı tariflere, antin kuntin şeylere çok bayılıyorum arkadaşlar. Tabii ki tercih meselesi. Bakalım. Gayet başarılı. Bence bu bir tatlı kaşığı kadar da balı hak ediyor arkadaşlar. Hemen balımızı da ekleyelim. Şuraya hazırlamıştım zaten. Biraz şekerlenmiş. Tabii ki doğal bal bulmamız bizim için daha sağlıklı fakat her zaman mümkün olamayabiliyor. O yüzden elimizdekilerle idare ediyoruz. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar, konuşamadım yine arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı kadar sıkıyorum göz kararı. Ben böyle smoothie'leri pipetle tüketmeyi seviyorum. Daha havalı oluyor. Evet, şöyle bir güzel karıştıralım ve tadalım. İşte şimdi oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle parçacıklar kalmasın istiyorsanız biraz daha blenderdan geçirebilirsiniz. Beni rahatsız etmiyor. Ben böyle de tüketebilirim. Gel gelelim bunu nasıl tüketmemiz gerektiğine. Eğer ana öğün yerine tüketeceksek kahvaltı olabilir ya da akşam öğünü olabilir veya bir öğle öğünü de olabilir. Bu bardağın hepsini tüketip yanına doymazsanız bir haşlama yumurta ilave edebilirsiniz. Hemen kalorisini hesaplayalım. Bir bardak süt yaklaşık 120 kalori. Bardağımız biraz büyük olduğu için 150 kalori alabiliriz. Bir tatlı kaşığı keten tohumunu 45 kalori alabiliriz. Bir adet muzu yaklaşık 60 kalori alalım. 3-5 dal da ıspanağımız vardı. Bunu da yaklaşık 30-35 kalori alabiliriz. Toparladığımızda yaklaşık 250-260 kalori civarında ediyor. Bir adet de haşlanma yumurta eklersek 70 kalorinde. Onu baz alırsak arkadaşlar totalde 320-330 kalori civarında bir ana öğüne denk geliyor. Bu şekilde hesaplarsak bir ana öğünde nasıl tüketiyormuşuz? Bu bardağın hepsi ve yanına bir haşlama yumurta ekliyoruz. Eğer ara öğün yerine tüketeceksek bu bardağın yarısını tercih edelim arkadaşlar. Son olarak birkaç damla daha yudumlayayım videomu sonlandırmadan. Gerçekten çok güzel. Gerçekten. Beğenmediğim hiçbir tarifi önermem arkadaşlar. Hangi tarifi beğeniyorsam, hangisinden memnun kalıyorsam sizlere onun videosunu çekiyorum. Bu konuda bana güvenebilirsiniz. Sizler için emek verip bu videoyu hazırlıyorum. Lütfen sizler de beğenmeyi ve abone olup bana destek olmayı unutmayın. Hepinize bol sağlıklı ve bol hafiflemeli günler diliyorum. Hoşça kalın.